Alo? Arkey mi?
Arkey lütfen topla kendini.
Tabii.
Lütfen bir kez olsun beni dinle. Arkey, lütfen aklını başına topla, sakin ol.
Acı çekmek güzel bir duygu mu Arkey? Attığım tokat sadece yüzünü acıtmadı. Ayrıca egonu da paramparça etti. En azından bundan böyle gerçekte kim olduğunu öğrenmiş oldun. Fena mı? Anlamadım. Ben sana anlatayım. Arkey paramparça oldu. Rishabh Kundra Rishabh Kundra yıkıldı. Artık sadece Rishabh'sın. Arkey'in K'si yani Kundra gitti. Sadece R harfi sana kaldı. Bu kadar basit. Ve benim babam, ha, affedersin, babamız diyecektim. O senin annenle evlenmeden önce benim annemle evlenmişti. Yani babamız senin annenle evlendiğinde aslında zaten evli bir adam. Yani kanunen babamızın senin annenle evliliğinin hiçbir geçerliliği yok. Onların evliliği kanuna aykırı. Nasıl bir duyguymuş Rishabh? Yüzüne karşı pis bir böcek olduğunu söylediği insan, birbirinden ağır hakaretler ettiğin, bir kimliğin bile yok dediğin, soyadın yok dediğin insan meğer senin üvey abinmiş. Bu nasıl bir duygu? Bana attığın onca tokattan, üstüme yıktığın onca çamurdan sonra gördün mü? Son gülen ben oldum. Sen kaybettin. Sen bu savaşı kaybettin Rishabh.
Bay Rishabh, neden sustunuz söyleyin. Bir soyadınızın olmaması, bir kimliğinizin bile olmaması, babanızın soyadını taşımamak. Bütün bunlar nasıl bir duygumuş şimdi öğrendim mi? Kundra soyadının gerçek sahibi benim. Bunu öğrenmek sana iyi geldi mi? Sen o adamın sadece ikinci eşinden olan çocuğusun. Ben de senden nefret ediyorum. Ama sen de payına düşen nefreti göstermekte çok başarılı oldun. Sana bir kez yenildim. Ama buna karşılık bugün sen de yenildin. Bir savaş kaybetmek neymiş sen de gör. Sen bugün her şeyini kaybettin. O büyük, yenilmez Rishabh Kundra yenildi. Hayır. Sadece Rishabh. Sadece Rishabh.
Arkey.
Hayır Madu. Bugün beni durdurma. Yoksa içimde yanan ateşle bütün evi alevler içinde bırakabilirim.